Evet, Miray Hanım'ın kargoları geldi. Batuhan da <laughs> telefonu şarjı. Evet, şimdi açalım bakalım neler gelmiş. Evet, şimdi şöyle eşofman altı iki tane. Bunu beyaz diye aldık ama bu bir tuhaf rengi. Beyaz değil, sanki hani böyle bir şey boya vermiş gibi.
Bence böyle daha güzel.
Böyle güzel değil anneciğim, ben beyaz diye aldım. Videoda da gerçi beyaz gibi duruyor ama şöyle nasıl diyeyim, şu siyah böyle boya vermiş gibi duruyor. Bir değişik duruyor. Tamam. İki tane altlık almıştık. Şöyle bir tane ayıcıklı tişört.
Ayıcıklı.
Bunları denersin kızım.
Çok tatlı.
Şöyle aç bakalım. Evet, bir tane böyle beyaz, önünde fotoğraf makinesi var. Şunu aç bakalım. Şöyle bir tane papatyalı siyah renk bir tişört. Koy bakalım. Diğerini açalım.
Bu Kuromi. Bu takım arkadaşlar.
Ha, bu şort takım. Şöyle şu da altı.
Burada üstü var.
Hı.
Burada da şort.
Evet.
Bir tane daha var galiba.
Kurumiymiş. Biz adını bilmiyoruz da işte <laughs> Miray Hanım biliyor.
Efendim?
<clears throat>
Nasıl yiyeceksin şimdi? Nasıl yiyeceksin?
Makarnanı nasıl yiyeceksin anneciğim?
Deneyeceğim, bekle.
Yok, <laughs> baban soruyor. Yoğurtlu mu yiyeceksin? Sade mi yiyeceksin?
Bekle söyleyeceğim.
Söyleyecekmiş. Az dur bir göstersin baba. Videonun içine girmeyin Murat Bey lütfen. Videomuzu sabote etmeyin. Evet, bir tane de böyle bir tişört. Bunlar aslında bugün gelecek diye görünmüyordu ama bugün geldi. Ama şuna göre şunun kalitesi daha güzel. İkisi farklı mağazaydı. Şunun kalitesi sanki daha iyi. Ama şu eşofman altları bir değişik geldi gözüme. Ama iki yıkamaya inşallah ağzı burnu bir tarafa geçmez. Bazen öyle ağzı burnu bir tarafta olabiliyor.
Çok güzeller.
Bir ütü gününden daha merhaba. Dinlene dinlene yapıyorum. Biraz mola veriyorum. <laughs> Biraz devam ediyorum. Öyle öyle inşallah bitecek. Şöyle gördüğünüz gibi sıralı. Hatta ütüledim, daha askıya gitmeden 3 tane file verdik. Hemen alıp giydiler çocuklar. Şöyle sepet daha ütüleneceklerim var. Şöyle şuralara da astım bu şekilde. Dediğim gibi dolabın içine de yerleştirdim. Böyle ütülemeye devam. Bitmiyordu. <laughs> Eminim size de öyledir. Ütü bitmeyen bir çile gibi bir şey yani. Ütüle ütüle bitmiyor. Hepinize yeni bir günden merhaba. Hava yağmurlu. Havanın ne olduğu da belli değil. Bir açıyor güneş, bir yağmur yağıyor, bir soğuyor, kış geldi diyoruz. Yani tutarsız bir hava. Şimdi Miray'ı okula bırakacağım. Oradan da siyer dersine geçeceğim. Evet, siyer dersinden geldim. Batuhan dedi anne canım börek istedi. Şöyle Yufkacıdan yufka aldım. Şöyle sosumu da hazırladım. Burada içinde yoğurt, sıvı yağ, yumurta, süt var. Güzelce karıştırdım. Azıcık da şuraya ayırdım. Bunu da üzerine hani süreceğim yaptıktan sonra. Alta şimdi koy Batuhan onu. Bir taneyi şöyle koyacağız alta. Diğerlerini de bu sosa batırıp batırıp koyacağım. Su böreği tadında olacak. Batırıp batırıp en son üzerine de bir şişe maden suyu dökeceğim. Maden suyuyla birlikte güzel böyle su böreği tadında bir börek olacak. Evet. Bir yandan da bilgisayardan şeyi hazırlamaya çalışıyorum. Mehmet'in doğum günü için terabayttan hard diskten, hani harici hard diskten resimleri çıkarmaya çalışıyorum. Onlara bakıyorum. O da bayağı bir vakit alıyor. Şimdi hemen halledeyim Batuhan çünkü böreği yapıp şeye gidecek. Miray'ı almaya. Evet, böreği tepsiye güzelce döşedim. Şimdi şöyle, yani daha doğrusu Batuhan şöyle sodayı döktüm üstüne. Şöyle bir çeksin, ondan sonra fırına atıyoruz ve güzelce pişiyor. Su böreği tadında oluyor, böyle ıslak ıslak. Güzel bir börek oluyor. Evet, hepinize yeni bir günden merhaba. Nereye gidiyorum? Dün İstanbul'a gittik, komşularla güzelce gezdik, güzel bir gün geçirdik. Akşam geldim zaten çayı demlemişlerdi. Çayı içtim. Ondan sonra pes gitmişim, uyumuş kalmışım. Şu anda dinleneyim, dinlendim. Şimdi görümceme gidiyorum. Benim ilk gün arkadaşlarımdan görümcemle birlikte gitmiştik o zaman o güne. Şimdi onunla buluşacağız. Birbirimizi özledik. Bayağıdır da görüşemiyorduk. Onun için görümcemin orada oturuyordu. Görümcemle buluşacağız. İyi, bugün hava şansımıza güzel. Benim evden giyinip çıkarken şimdi serin duruyor. Onun için insan ne giyeceğini de şaşırıyor. Gerçi havalar da yanıltıyor insanı. İki gün güneş, iki gün yağmur. Bir yaz, bir kış. Bir türlü dengeye oturamadık. Ama bugün iyi, hava güzel. Evet, ilk dolmuşumdan indim. Batuhan'ı da aldım. Dershanedeydi o. Dersi bitti. Batuhan'la birlikte gideceğiz görümceme. Şimdi bir dolmuşa daha bineceğiz. Çift dolmuş. Evet. Evet, dolmuştan indik, şimdi görümceme yaklaştık. Bir durak da değil gerçi. Bastım, bazen basınca hemen durmuyorlar ya. Azıcık erken inmişiz. Gerçi 5 dakikalık çok şey de değil. Bunun kamerası dönmüyor değil mi böyle çekerken?
Nasıl yani?
Hani böyle burayı çekiyorsun şöyle basıp arkaya.
Ha, şöyle bakın.
Dönmüyor. Dönseydi hani mesela konuşurken göstermek istediğim şeyi de gösterirdim. Yani camiyi görüyorum şu anda yani.
Çok uzak inmedik. Bazen de basarsın hani götürür götürür seni ya, ben de dedim öyle olur diye düşündüm.
O anında.
Aynen anda dakikadanmış. Evet, görümceme geldik. Görümce bir kültürdür. Sen seversin sevmezsin. Ben severim. <laughs> Evet, görümcem döktürmüş şöyle. Börekler, kurabiyeler, salatalar. Vallahi hepsi de nefis görünüyor.
Batuhan çay mı içiyorsun?
Ellerine sağlık. Batuhan çay mı içiyorsun diyor halam.
He?
Kola.
Kola içecekmiş. <laughs>
Allah Allah.
Allah Allah. Ama hani vedalaşıyorduk ya, ısmarlaşıyorduk.
Hani tatlıydık. Görüşürüz.
Hadi gel.
Eline koluna sağlık, görüşürüz.
Yine gelin yine buyurun. Selam söyle.
<laughs> Öpücüğe karşı.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Evet, şöyle bir kargo gelmiş kapıya. Kırılacak yazısı vardı. O nereye gitti? <laughs> Ha, şurada dikkat kırılabilir diye. Açalım bakalım. Bunu başlattın mı?
Hı hı.
Hı. Evet, şimdi kutumuzu açıyoruz. Tıkırt sesi var. Kırıldı mı acaba? Kırık sesi var.
Evet.
Kırılmış. Evet. Şakır şukur ediyor.
Ah be.
Hem de kırılacak yazmışlar. Niye hani şangur şungur atıyorlar ki, ben anlamam ki. Şöyle çıkarayım. Çünkü şakır şukur ses geldi. Bu kırılmış.
Belki kırılmamıştır.
Yok, kırılmış kızım.
Dikkat edelim kesilmesin bari. Ah be, çok güzelmiş bardakta. Değil mi?
Tabii kırık sesi.
Bu kırılmamış, bu sağlam.
Bir çıtırtı geldi ama nereden geldi ki? Aa bak tabii. Aa, bu kırılmış herhalde. Dur. Dur bakayım.
Nereden bir taklit ediyorsun? Yok.
Bunda da yok.
O ses nereden geliyor? Bu mu? Yok.
Bunda var mı? Yok.
Ay, yavaş yavaş belki.
Allah Allah.
Bu mu kırık?
Evet, bu kırık. En son.
Turuncu.
Hı.
Tuzla buz olmuş. Üst diye bir şey kalmamış. Şöyle.
Üstü yok.
Paramparça olmuş. Bardak burada kırıkları. Zaten belliydi şakırtısında. Evet. Hepinize günaydın. Evet. Hep birlikte çıktık. İkisi baba oğul araba bakmaya gidiyor. Ben de İHA'ya gidiyorum. Erzak dağıtacağız. Evet. Sonra herkes yavaş yavaş toplanır.
Evet, arabayı sen de gör dediler. Beni de götürüyorlar.
Otobüs şu var.
Arkadaş da zaten gecikecekti.
Aşağı, otobüs şu, şunu alacağız.
<laughs> Ha, ne yapacağız aşkım?
Ona karavan yapalım ha.
Şey mi çekeceğiz?
Karavan.
Servis mi çekeceğiz?
Karavan yapacağız.
Aa, güzel olur o.
Nasıl var onu ev satın onu yazsın.
Ben de arabadan anladığım için beni götürüyorlar.
Oraya.
Ben bakacağım oraya.
A mahallesi biliyor musun? Ne mi?
Benden onay almadan olmuyor araba.
Tamam evi satacağız.
LPG var değil mi oğlum?
Var. Bagaj havuzuna da baksana. Havuzda da var. Çünkü ben kaldırdım havuzu da işte zor oldu.
Evet, arkadaşımızın doğum günüydü. İyi ki doğdun meleğimiz. Böyle pastamızı üfledik. Hem günümüz vardı. Şöyle hem gün hem arkadaşımızın doğum günü kutlaması. Hepinize merhaba. Bugün de gündüz temizlik yaptım. Akşam da arkadaşın doğum günü vardı. Hem günümüz vardı. Hem arkadaşın doğum gününü kutladık, sürpriz yaptık. Hem de günümüzü yapmış olduk. Şimdi eve geldim.